Burası vergi tahsildarlarının suratlarından bile daha soğuk, yapacı. Durma çek bakalım. Daha gelmedik mi kaptan? Bütün bu sıkıntıları bir dondurma makinesini teslim etmek için çekiyoruz. Neden akıllarını dondurmayla bozmuşlar ki? Ne de donuk adamlar neden yapıyoruz? Çünkü deniz tavuğunda olmak istemiyoruz. Ve köpek balığı sunat velinin de bizi parçalamasını istemiyoruz. Çünkü dondurma makinesi arkadaşı kan sultanına götürmezse kafamızı koparıp yağma atacağını söylemişti. Aa, evet öyle demişti. Ee. insanlar İnsanlar doldurmanın nesini çekici bulurlar anlamıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Ehehehe, efendim. Aa, acaba oraya gelip biraz şeyimi ısıtabilir miyim Ay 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 ay. Anlamadım neyini la ah, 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 ay, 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 ayağım efendim. Ya, peki ama çabuk hallet la bu donmuş ıssız geldi ne kadar az zaman getirsek o kadar iyi. Kaptancım gemiyi takip eden bazı tuhaf havuçlar var ona göre ha. Ne? Sen neden bahsediyorsun Lapacı? Yoksa senin de mi beynin dondu? Güverteye çıkmadan önce güverteye çıkabilir miyim demiş. 흐흐흐 <aunque me> <descriptor> <laughs> <laughs> Buz kalabından nasıl kurtulduğunu lapacı? Bunu anlatacak vakit yok kaptancım. Kan devleri dondurma makinesini çaldı. Şimdi sultana ne söyleyeceğiz biz ha? E bilirsin lapacı. Şeytanın insana böylesine acımasız oyunlar oynadığı zamanlarda gerçekleri kabul etmek ve gerçeklerle yüzleşmek için acımasızca durup... Yani yani af dileyip size merhamet etmesini mi bekleyeceksin? Hayır. Yalan söyleyeceğim tabii ki. <laughs> Ha çılgın korsancık. Çok yakın arkadaşım köpek balığı surat veli bana her an gelebileceğini söylemişti. Hoş geldiniz. Kar hoş geldiniz. Umarım yükünüze bir şey olmamıştır. Bundan şüpheniz olmasın Sinyor Sultan. Önce yemek yeme şansımız var mı açlıktan ölüyoruz da. Elbette. Hadi beni takip edin. Sizin onurunuza bir ziyafet hazırlattım. Yemekler. Hele şükür açlıktan ölüyordum. <laughs> Aa, i̇ş yapmadan önce bir şeyler yemek gibisi yoktur. <laughs> Çılgınca. Evet evet ama sakıncası yoksa... ...ben iş konuşmadan önce azıcık şekerleme yapmak istiyorum. Çok güzel. Muhafızlarım sizi odalarınızı seve seve gösterecektir. Tabii ben dondurma makinemi aldıktan sonra. Ya, öyle mi? Dondurma makinesi halkıma ait olacağı için ne kadar sevinçliyim bilemezsin. Gerçekten çok cömert birisiniz ama gerçekten çok uykum var. <laughs> Hadi bu işle sabah ilgilenelim. Neden dondurma makinesini bir an önce vermiyorsun? Şimdi tatlı zamanı. İnsanlar bunu istiyor. Canım inanılmaz dondurma istiyor. Canımız inanılmaz dondurma istiyor. Canımız inanılmaz dondurma istiyor. Canımız inanılmaz dondurma istiyor. Hadi yapabiliriz. gidip şu dondurma makinesini getirelim. Ama bunu yapamayız kaptancım. Çünkü kan devleri onu bizden almıştı. Değil mi? Ne? Kar Devlerimi? mi? Aha. şimdi anladım. Demek bu yüzden onu vermeyi geciktiriyordun çünkü onu kar aldı. Şey evet, e, artık onlar da yani bir çeşit e, ödünç aldılar. Eğer onlardan iyilikle isterseniz size geri verirler. Ay <laughs> ay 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 ay. Sakın o dondurma makinesini alıncaya kadar buraya geri dönmeyin ve eğer onu birkaç saat içinde bulamazsanız hiç geri dönmeyin. Onun yerine soğuk gecelerin tadını çıkarın. tamam mı? <laughs> Lafacı donuyorum. Donuyorum. Bana bana. bana. elbiseni ver. Ama. Hadi pekala. Tamam yazı tura atacağız. Ee, kazanırsam elbisedirim bende kalacak. Evet evet. Pekala tamam. İşte başlıyoruz söyle. Yazı. Gördüğün gibi tura. Ver bakalım elbiselerini. Tuna olduğundan emin misin? Evet. Pekala madem hile yapmıyorsunuz. <laughs> Mahvolduk sonumuz geldi. Burada yaşamayı asla başaramayız. Ölmek için berbat bir yol. Buz gibi ısız bir yerde donarak öleceğiz. Bence bu şimdiye kadar başıma gelen en talihsiz olay lapacı. Fib saldırgan kanişleri unutmayalım efendim. Şey evet ama orada hayatta kalmayı başarmıştık. Ama buradan kurtulmamız mümkün değil. Buzdan mezarlarımız olacak. Yani demek istediğim şu, her taraf karla kaplıyken, etrafta kardan başka bir şey göremezken... ...kar devlerini nasıl bulabiliriz ki? Bu bilmece gibi bir şey. Nasıl, nasıl, nasıl? Ne? Ne mi dediniz efendim? Yani bir şey mi buldunuz? He? Şuna bak, kardan başka bir şey olmayan bir yerde bir posta kutusu bulduk. Ah, ne ahmakça bir şey. Pekala yapacak kar devlerini tepe taklak durarak bulabileceğimizi ben de biliyordum. Hehe, <laughs> bulduk işte. Gerçekten çok akıllısınız Bunu nasıl akıl edebildiniz kaptancım Ne kadar komiksin Kaptan bize ne yaparlar Olsa olsa en kötü bizi yerler eh, Sanırım ilk önce donarak ölmemizi bekleyip Daha sonra yiyecekler ha, Bu kadar yolu beyinsiz kardan adamları akşam yemeği olmak için mi geldik biz Buna inanamıyorum Ay çok kötü Bence mangalda daha lezzetli olurduk Evet tabii ki olurduk ama hey Bak bu bana bir fikir verdi ha, Demek bizi yiyeceksiniz öyle mi kardan devler <laughs> Sanırım donmuş olarak. <laughs> Demek barbeküyü hiç duymadınız ha? Bu insan etini pişirmenin tek yoludur. E gerçekten ama çok lezzetli olur. Siz dondurmanın da bir şey olduğunu mu sanıyorsunuz? <laughs> Kaçırdığınız şeyin ne olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Tek eksik şey bir barbekü Buna ne dersin kaptan Hı, Mükemmel Şimdi buraya toplanın toplanın bakalım Çekilmenize gerek yok pekala işte böyle Gördünüz mü Daha iyi görmek için biraz yaklaşın E, kar devlerini de hallettik Lapacı. Ha, hayatımızı kurtarmak için bundan daha iyi bir fikir olamazdı zaten kaptancım. Evet öyle değil mi? Şimdi dondurma makinesini alıp onu hemen kar sultanına götürelim. Aa, hayır olamaz. Devler bütün dondurma malzemesini yemiş. Hı, e, bu oldukça kötü. Yalnızca suyu mu var? E, bu aklıma bir şey getirdi. Dondurma istiyorum. Dondurma istiyorum. Dondurma, içliyorum. dondurma, içliyorum. dondurma içliyorum dondurma makinenizi aldım. Alın bakalım buz cüceleri. Çılgın kaptan Jack seni şimdi dek donup kristalleşeceğini sanmıştım ama sen dondurma makinemi ele geçirmişsin. Evet bunu başarmanın pek de kolay olmadığını söyleyebilirim. Sen çok cesursun. Artık senin hakkında duyduğum korkunç dehşete düşürücü ve utanç verici şeylerin hiçbirine inanmayacağım. Evet benim gibi cesur biri hakkında söylenen asılsız şeylere inansaydınız üzülürdüm efendim. Artık gidebilir miyiz? Ne dersiniz? Yani kalıp leziz meyvelerin tadını çıkartmayacak mısın? değil ama donmuş meyvelere hayran değilim. Donmuş meyveleri ancak bu buz köpüğünden kurtulup ılık bir tropikal adaya gidince görmek istiyorum. Hoşçakalın. Ma ma, ma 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 nasıl çalışıyor? Ya evet neredeyse unutacaktım. Yalnızca su ekliyor ve kolu çeviriyorsun. Ha, sana binlerce donmuş teşekkür. E, sakalın asla soğuktan donmasın. Sanırım bunun için biraz geç. Hadi lapacı hadi. El yapıcı hızlı hareket edecek iyi olur. Neden dondurmanın olmasını beklemedik ki kaptan? İşte bu yüzden. <laughs>